Abi takımları kim belirliyor? Türkiye takımındaki oyuncular neye göre seçilir mesela? Arkadaşlar, Türkiye takımındaki oyuncular şöyle belirleniyor. Bana ilk mail geldi. Dedi ki böyle böyle bir turnuva var. Seni de kaptan olarak teklif etmek istiyoruz Twitch tarafından. Ben de okey dedim. Sonra dediler ki böyle bir oyuncu listesi var. Toplamda 6-7 oyuncu falan. Bunların arasından kendine bir tane 4 tane oyuncu seçer misin dediler. Ben de tık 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 seçtim. Ondan sonra o oldu takım yani. Anladın mı? Çok fazla bir alternatifim yok ya. Ben kafama göre ya bu olsun falan diyemiyorum.
6-7 tane alın ben de biliyorum mesela, şimdi öğrendim kanka.
<laughs>